5 yıl oldu devam edebiliriz abi demiş biri. <laughs> Hadi motorcu kavgaları ve kazaları yeni gelmiş. <laughs> Depo savaşları Sorayı çok iyi. Düşmüş mü abi? Ne var ne var? Dilme geçiyor. Kaçla gidip yüzle mi gidip yoksa şu an aynasına bir tane koyacağım onu istiyor ya. Abi kafi artık. Ne abi kapayım ya yayını koyayım? Bir dur ya. Sayın hoş geldin. Senin... Bir saniye çarpacağım lan. Hacı su vardı az önce değil mi? Bunu burada, burada bayağı aksiyon var. Burada aksiyon var. Selamun aleyküm. Başladı mı gerginlik? Adam Teams Speak'ten bu alan. Teams Speak'ten bu alanda. Biz <gülüyor> sizi mi anlatmadık? Ne abi? Plaka nerede? Anlamadım abi. Plaka plaka. 0-7 çek. Hayır nerede plaka gözüküyor? Düşmüş <laughs> mü abi? Haydaa. o ne biliyor musun? Kimi sikiyorsun yemezler. Ya. Adam bir kaç <laughs> kere düştü artık bu. <laughs> abi ben elden gidiyorum da. El nerede? El abi şurada. Abi. Rusat. Sonra... Rusat mı? Düşmüş ya. YBR 125 beni kesmedi. YBR 125'i. YBR 125 dururken. Sinirlendi. Kanselesi var herhalde ya. <laughs> sıfır silme geçiyor. <laughs> ya Ulan şu... <laughs> Lan var ya video çekiyoruz bir şey anlatıyoruz. Ulan zaten 30-40'la yokuşa iniyoruz. Gelip yaptığına bak ya. Ne var lan ne var? Bak araba darlamış mesela bildiğin yani. yani bırak önü dolu zaten adamın. Dayı sil... Dayı silme geçiyorum. Kaçça gideyim? Yüzde mi gideyim yokuş aşağı? Kaçça Alo. Oh. gideyim lan kaçça ya gideyim? Yakaladın mı Ha geldin ya yakalın yakaladın. Ya harastlamış bu arada ya. Tabi tabi. Ulan var ya aynasına bir tane koyacağım onu istiyor ya. Yaşlı başlı adamsın lan, yürü git lan. <laughs> Babam yaşında adamsın, ne terbiyesizlik yapıyorsun? Lan seni... Aha. <laughs> ne diyorsun lan? <laughs> Adam beni dövüyormuş. <gülüyor> <gülüyor> olur olur oğlum ya. <laughs> Dayı, ne küfür ediyorsun? Hayırdır, ne küfür ediyorsun? Tam bana... Nasıl Polis geçtim. olsan ne yazar? Ne, ne akla küfür ediyorsun sen bana? Ne akla küfür ediyorsun? Al istediğin kadar var. Ben de alıyorum. Bekle kayıttayım kayıtta. Ben de kayıttayım şu an. <laughs> ben aldım plakanı aldım. Plakanı aldım. O anlıyor şu an. O bayağı anlıyor da Ya <laughs> Bir de plakaya bakıyor ya. Çakala bak. Bayağı sensür işe yarıyor ha. Tutuklanmış arkadaşlar arkadaş. Ya Allah ya years Of. Oh, çok güzel oldu. Aferin size. Oğlum yokuş yukarıyken nasıl yaptı bunu ya? Yokuş aşağı mı bu acaba? Buradan mı duramadın? Ben mi yok acaba ya? Bir Yani. Abi, yer ıslak ya. diye frene basamadı herhalde. Bence başaramadı yer ıslak basmış Ey da. Başaram Fren kilitlenmiş gibi ya. Adına Dümdüz kaymış. <laughs> Oğlum kafasına mı vurdu lan? Abi. Kafasına vurdu onun. Ay <laughs> o şeyin çıkış sesiydi herhalde Aynen. ya. Aynen. Bence kafasına abi. vurdu. <laughs> Abi numarayı ver de. Sonra yaptır abi kusura bakma. Duramadım frene bastım kaydı kaydı motor. Numarayı ver abi gel. Çocuk saldırmaya başladı. Çocuk, vuruyormuş var ya. Bana. Oh. Senin Oy, var oh. ya trafikte en çok dikkat ettiğim şey bu ya. Senin... Oh. <laughs> su, havadayken sövmeye başladım. Sırılsıklam oldu lan adam. Baksana damlıyor yukarıdan. Bir saniye çarpacağım lan. Sen hatalı dönüş yapıyorsun ki niye kızıyorsun? Ondan niye kızdı ki kızdı? Diğeriydi bunu niye yatarım? Oh. Sinirlendi. Aaa. Oh. Yalnız abi adamın kaskı da kamera açısı çok iyi. Oğlum bu arada. setimeti Aa. çok iyi değil mi ya? Kaskı çok pahalı abi. Kaç paralan o kask? 30 falandır. Yok ya? AGV kask. Baya baba bir kask. Allah Allah. Ama adam zaten profesyonel belli baksana şu kamera açıları falan. Öyle sayınabiliyorum falan yapabileceği şeyler değil yani. Aynen. <laughs> abi yakaladı ha. Uy. Ablacığım Geçerken su vardı az önce değil mi? Bakmadın bak halimize bak <gülüyor> Efendim? <gülüyor> <gülüyor> Mahvettin bizi ya hem motoru hem üstümüze hem başımızı ya Agra agrasyonu agresyonu da verdi arkadan. Motor mu koşuyor mu amına koyayım? <laughs> koşuyor. Ya. Koşak Koşak ya. Dur. Dur bir... Koşuyor ya. Koşuyor amına koyayım motor. Takılıp düştü diye. <laughs> Takılıp düştü Nasıl motor <laughs> açısı çok değişik ya. çeviriyormuş kamerayı motor yok değil mi? <laughs> Bakışım var. Bak, Aa bakış geldi, bakış geldi. Ya waste of love. True, yeah. O, o işte korkudan <laughs> dolayı. Ko korkunca <laughs> la la insan sinirlenir ya, yediremez de kendine. Bak. Senin ben yapacağım. Mına kodum. <laughs> Niye bakmadan atlıyon be de abi? Sen de değil mi şu çarpı? Sen de tabi. Ben zorunda gidiyorum. Abi, tamam. Burası böyle yol değil mi? Böyle yol burası. Sen bakmadan atladın. Ama bak böyle bak böyle kamera kayıtta. Canımı sıkma benim tamam mı? Dünyanın en güzel diyaloğu ya. Bir dakika dur. Dayı bir yükseliyor bir iniyor bak niye bakmadan atlıyon be de abi? Sen de değil mi suç abi? Sen de tabi. Sen de suç mu? Bak, buyur, değil. Tamam geç. Ben yolumda <gülüyor> gidiyorum. Burası böyle yol. Bir de Sen bakmadan atladın. <gülüyor> bak kamera <laughs> kayıtta. Canımı sıkma benim tamam mı? Tamam geç abi yürü. <laughs> sabah sabah adam yola bakmadan. Orada Sen yola inerken yola bakmadan, benim yolum diye bir şey yok ki ya. Abi. Ne yok? Ya yani yol tarafından inerken ne olursa olsun inen kişinin bakması lazım yani. Çok riskli bir şey değil mi ee, Tabi. Tabii bir de ya. burada yolun içinde kapı, diğer tarafta da değil. Ya işte en korktuğum şey bu benim ya minibüs, otobüsler böyle daha doğrusu sağ önünde veya sol önünde otobüs minibüs varsa önden biri hep atlıyor ya. Ya aslında evet. her ne kadar onun dikkat etmesi gerekse de sürücünün de ayık olması gerekiyor her zaman. Çünkü insan canı bu yani bir noktada. Abi biz de bir kere minibüs kırmızı ışıkta diye bıraktı böyle. Hani zaten ışıktayız diye. Ama hani yol ayrılıyordu. Çatal da Adam indi indiği gibi araba çarptı. 2 metre ötüyor uçta. Olur. Sonra kalktı yürüdü ama nasıl Bir oldu? de burada şeye bak bakayım. Dur bakayım. Biraz da yakın He, biraz da yakın mesafe şey, mesafesi. Yoklamadan. Ya abi ne bileyim burada her şey birbirine girmiş ya. Yani bunun bu ters şeritte duruyor, sağda duruyor. Dayı hiç soluna bakmadan iniyor. <gülüyor> <gülüyor> Garip bir ortam yani. En temizli, ya. e, galiba atarlanıyorlar. <laughs> Bak sabah sabah adam yola bakmadan sen yola bakmadan bodozona atlıyorsun. E, gülüyor, sen böyle dikine doğru giriyor. Sıksam ne olacak yani. Sabah sabah sana git diyorum. Hala hala canımı sıkma diyorsun. Değil mi? Ben sana hatalı olduğunu hatalı olduğunu atarlı, anlatıyorum. Sen atarlısın. sen hatalısın. Sen öyle dönüp geleceksin. Ne? oldu. Karşı şeritten gideceğim değil kitap, mi? Kitap, Belli olmaz. Vallahi bak. <laughs> Aa polis kovalıyor bak. <laughs> Aa koş. yakala yakala. Polisi kovala. Polisi kovala. Polisi kovaladım. Bizlik bir şey yok abi. Nasıl döndü gördün mü? Sana sana şey yaptı ya. Aynen ama bizim bir şeyimiz yok ki. Ben... <laughs> Gel gel. Vallahi kovalıyor bizimkiler ha. A few moments later. <laughs> Genel öyle. Aynen Mercedes, aynen, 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 aynen. aynen. <gülüyor> <gülüyor> polis zannettiler ha. Bisikletli polis. Önüne bak salak. <laughs> Aman abi korktum şey. Yol verip de diğer tarafın gelmesi. <gülüyor> <gülüyor> Müdahale etti. Müdahale etti bak anlaştılar köpekle. Yapma yapma. Sakin ol. Gel. <laughs> Oğlum Karar ver hangisinde en çok korkuyorsun? Hepsi sayıyorum işte en korktuğum şeyleri. Bir tane olmak zorunda? A few <laughs> Yemiyor. Ya. ya dur dur. <laughs> <laughs> Öbürü de, <laughs> Öbür de köpeği şey yapıyor kaçırıyor adam. Walking Dead. Sinek ya. Arkadaşlar bir de gelmiş geçmiş en iyi kanal buldum bir tane. Motovloglarda. Oo. Yani. Ay ay. Ay ay. Dur lan neydi?